Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli protokol üyeleri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirler, millet diyorum. Hatay Valiliği çelenklerinin Atatürk büstüne ve Tayfur Sökmen büstüne, Tayfur Sökmen'in aile bireylerinden Sayın Mehmet Mursaloğlu'nun konuşması.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları Hatay davasına şahsi dava olarak bakmışlar. Benim özel davam demiş Mustafa Kemal Atatürk. Ve gerçekten çok büyük bir stratejik hamleyle Hatay'ın anavatana bağlanmasıyla bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elini kolaylaştırmıştır. otuz yıldır mücadele ettiğimiz P K K terör örgütünün bugün yok edilmiş olması, yok edilme noktasına getirilmiş olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi de Hatay'ın anavatana bağlanmış olmasıdır. Bugün Hatay'a baktığımızda farklı mezheplerden, farklı dinlerden insanlarla birlikte yaşıyoruz. Hatay aslında Türkiye'nin bir özeti. Coğrafyasıyla da öyle, sosyal yapısı, yapısıyla da öyle. Bugün huzur içerisinde insanlar bir arada Hatay'da yaşayabiliyorsa bu Hatay'daki insanların hoşgörüsü ve muhabbetiyle alakalıdır. Biz Hatay'ı bütün Orta Doğu coğrafyasına örnek gösteriyoruz. Eğer Orta Doğu'da sorunları çözmek isteyen birileri varsa Hatay'ı örnek alması lazım. Hatay'daki sosyal yapının diğer coğrafyalara da örnek olabileceğini görmesi lazım.
Tayfur Sökmen'in Hatay mücadelesinde en çok üzerinde durduğu ve kurtuluş yolu olarak gördüğü Hatay'da yaşayan bütün cemaatlerin birlik ve beraberlik içerisinde Hataylılık anlayışını gerçekleştirmekte. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında sen ben yok biz varız sözünü söyleyen Tayfur Sökmen bu anlayışı hem fikri hem de fiili olarak birçok olayda göstermiş ve konuşmalarında da bunu dile getirmiştir.
Al. Lütfen dikkat.